Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve bugün yine inanılmaz bir numarayla sizlerle beraberim. Bu numara sizi çok şaşırtacak eminim. Eğer hoşunuza giderse mutlaka videoyu likelayın, yorumlarda bulunun ve kanala lütfen abone olmayı unutmayın. Ama şimdi hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu numara için normal bir destemiz gerekmekte. Numaraya başlamadan önce ama küçük bir şey yapmam gerekiyor. Bunu siz görmeden yapacağım. Kartları aldım arkama. Ne yaptığımı henüz söylemeyeceğim. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi başlayabiliriz. Kartlardan bir tanesini tabii ki her zaman olduğu gibi seçmenizi istiyorum. Herhangi bir yerde dur deyin. Dur. Emin misiniz? Tamamdır. Dur dediğiniz yerde desteği çeviriyorum. Ve ilk kapalı olan kart, yani beni durduğunuz yerdeki kart sizin kartınız olacak. Tam olarak da bu kart. Şimdi kartınıza bakmadan önce hatırlıyorsanız başlamadan önce bir şey yaptım. Kartları arkama aldım ve yaptığım şey şuydu. Kartlardan bir tanesini ters çevirdim. Gördüğünüz gibi sadece bir kart var. Ben de bilmiyordum hangi kartı çevirdiğimi. Gördüğümüz üzere çevirdiğim kart sinek beş. Şimdi arkadaşlar, her destede her kartın bir kardeşi vardır. Örneğin maça dördün diğer siyah dörtlüdür, yani sinek dört. Aynı şekilde benim döndürdüğüm kart, yani sinek beşlinin de bir kardeşi var. O da tabii ki maça beşli oluyor. Şimdi arkadaşlar, ben numaraya başlamadan önce hangi kartı çevirdiğimi bilmiyordum. Aynı şekilde siz de hangi kartla beni durduracağınızı bilmiyordunuz. Benim sinek beşi, sizin de maça beşi seçme oranınız nedir? Oldukça düşük. Ama kesinlikle olabilir. Evet arkadaşlar, şimdi bu numarayı öğrenelim. Başta da demiş olduğum gibi eğer hoşunuza gittiyse mutlaka videoyu likelayın, yorumlarda bulunun ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu numara için öncelikle aynı renkte aynı sayıda iki kart alıyorsunuz. Ben iki siyah beşliği kullanıyorum. Şimdi bu kartlara dönmeden önce destenin üstünden birkaç kart alıyorsunuz. Hani sekiz on kart civarı. Bunları ters çeviriyorsunuz ve en altına beşlerden birini bu şekilde ekliyorsunuz. Bu kartları açık şekilde destenin üstüne bırakıyorsunuz ve diğer beşliği kapalı şekilde üstüne koyuyorsunuz. Ve numarayı yapmaya hazırsınız. Numaraya başlarken destenizi gösteriyorsunuz. Bunu yaparken önemli olan şey buradaki kartları göstermemeniz. Bunu yapmak içinse kartları bu şekilde açmak yerine üst porsiyonunu es geçip bu şekilde açmak. Kartları gösterdikten sonra kapatıyorsunuz ve kartları sırtınıza götürüyorsunuz ve bir şey yapacağınızı söylüyorsunuz. Aslında yapmış olduğunuz şey hiçbir şey. Sadece birkaç ses çıkarıyorsunuz sanki Bir kart döndürülmüşçesine bir ses çıkarıyorsunuz. Ve desteği olduğu gibi tekrardan seyircinin gözünün önüne getiriyorsunuz. Yani seyircinin aklında siz bir şey yaptınız ama ne olduğunu kimse bilmiyor. Şimdi seyirciden bir kart seçmesini isteyeceksiniz. Ve seçme şekli de şu olacak. Siz desteği tarayacaksınız. Seyirci bir yerde dur diyecek ve dur dediği yerdeki kartların tamamını alıp ters çevirip destenin üstüne koyacaksınız. Bunu yaparken hatırlayın üstteki kartlar açıktı. Bu kartları görmemeleri için kartları taramaya biraz alt kısımdan başlıyorsunuz. Bu şekilde seyirci açık kartları görmüyor. Yavaş bir şekilde yapın, seyirci dur desin. Mesela burada cidden duruyorsunuz. Üst kısmı alıp ters çeviriyorsunuz. Ve bu şekilde destenin üstüne koyuyorsunuz. Bu arada numaranın hiçbir zorluğu yok. Her şey kendi kendine çalışıyor ve numaranız bu noktada aslında bitmiştir sizin için. Yapmanız gereken şimdi kartları açıp ilk kapalı kartın seyircinin seçmiş olduğu kart olarak gösterip öne çekmek ve kartı göstermeden önce sırtınıza götürdüğünüz destede ne yaptığınızı açıklıyorsunuz. Bir kartı ters çevirdiğinizi söylüyorsunuz ve biraz daha desteği açıp o kartı buluyorsunuz. Yani açık kart benim döndürmüş olduğum kart diyorsunuz. Başka bir açık kart olmadığını gösteriyorsunuz ve desteği kapatıyorsunuz. Bu noktada iki kart ön planda. Birincisi sizin rastgele, sözde rastgele çevirmiş olduğunuz kart. Bir diğeri ise seyircinin yine sözde rastgele seçmiş olduğu kart. Şimdi seyirciye her destede her kartın bir ikizinin olduğunu söylüyorsunuz. Maça beşinki sinek beş, bunu anlatıyorsunuz kendisine. Sonradan bunun olabilitesinin ne kadar düşük olduğunu anlatıp seyirciye tam olarak da ikizini bulduğunu gösteriyorsunuz. Gördüğünüz gibi çok ama çok çok basit bir numara ama inanılmaz bir numara. Anlaması cidden güç ve en güzel tarafı cidden otomatikmen çalışması. Umarım bu numara hoşunuza gitmiştir. Umarım kendiniz de uygularsınız. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.